Köroğlu Sürücü Kursu Müdürü Burak Gülen, iki bin yirmi bir yılı özel motorlu taşıt sürücüleri kursları teorik ve uygulama ders saati taban ücretleri belirleme komisyonunun aldığı karar doğrultusunda sürücü kursu ücretlerine zam yapılacağını duyurdu.
Her ilin bir taban fiyat uygulamasına geçildi ve belirlendi. Yakın zamanda valilik makamında bir toplantı gerçekleşti ve Bolu ilinin iki bin yirmi bir yılı boyunca ehliyet ücretleri hangi ücretten devam edecekse onun toplantısı yapıldı. Şu an tabii ki de hazırlanan resmi yazıyı bekliyoruz.
Bolu'da yıllardır hizmet veren Köroğlu Sürücü Kursu Müdürü Burak Gülen, iki bin yirmi yılının taban fiyatı zammından etkilenmeden sürücü belgesi almak isteyen tüm adayların vakit kaybetmeden on Aralık iki bin yirmi Perşembe gününe kadar gerekli belgeleri hazırlayarak başvuru yapmaları halinde iki bin yirmi bir yılında artacak olan ücretlerden etkilenmeyeceklerini bildirdi. Gülen, iki bin on altı yılında Türkiye genelinde tüm sürücü kurslarında Milli Eğitim Bakanlığı'nca köklü değişiklikler olduğunu da belirtti.
iki bin on altı yılında Türkiye genelinde tüm sürücü kurslarında köklü değişiklikler oldu. E, tabii ki de Milli Eğitim Bakanlığı'nın el atmasıyla birlikte yapılan köklü değişiklikler. En önemli değişikliklerden bir tanesi de her ilin bir taban fiyat uygulamasına geçildi ve belirlendi. Yakın zamanda valilik makamında bir toplantı gerçekleşti ve Bolu ilinin iki bin yirmi bir yılı boyunca ehliyet ücretleri hangi ücretten devam edecekse onun toplantısı yapıldı. Şu an tabii ki de hazırlanan resmi yazıyı bekliyoruz. Resmi yazı bize ulaştıktan sonra da artık iki bin yirmi bir yılının fiyatlarıyla, taban fiyat uygulamasıyla sürücü adaylarımıza bilgilendireceğiz ve o şekilde devam edeceğiz. Tabii ki de her ilin farklı bir taban fiyatı olabiliyor. İlin nüfus durumuna göre, ekonomi durumuna göre ya da diğer etkenler de göze alınıyor ve o şekilde belirleniyor e, taban fiyat e, dediğimiz uygulama. Ve bizim ilimiz içerisinde içinde de e, yakın bir zamanda bir toplantı gerçekleştiğini söylemiştim zaten. E, hem e, sürücü kursları için hem de e, kayıt olacak herkes için şimdiden hayırlı olmasını diliyorum.
Gülen, ehliyet almak isteyip iki bin yirmi yılı fiyatlarından yararlanmak isteyen tüm kişilere de çağrıda bulundu.
Şu an iki bin yirmi yılı fiyatından yararlanmak isteyen, ehliyet almak isteyen tüm kişilere benim çağrım on Aralık Perşembe gününe kadar bir şekilde sürücü kursuna gerekli evrakları hazırlayarak kayıt olması yönünde olur. Yine Bolu ilindeki bütün sürücü kursları on Aralık'a kadar yine iki bin yirmi yılı fiyatından Adaylarını alacaklar, ücretlendirecekler. E, ama ayın on biri olduğu zaman e, bizim kendi kullandığımız genel sistemimiz artık iki bin yirmi bir yılı için kayıt almaya başlayacağından e, on bir Aralık'ta dahil olmak üzere iki bin yirmiye doğru giden zamanda e, artık iki bin yirmi bir fiyatları geçerli olacak.
Burak Gülen, sürücü kurslarında eğitimlerin online devam ettiğini de aktardı.
Şu anda e, belli bir süredir e, geçen ay e, bir başlangıç yaptık. E, bu ayda devam ediyoruz. E, online eğitime e, dönüş yaptık biz de. E, tabii ki e, öğre eğiticiler için online eğitim bir miktar e, zor olabiliyor karşılıklı e, şekilde. Ama e, sistem şu anda sağlıklı bir şekilde yürümeye devam ediyor ve adaylar e, sağlıklı bir şekilde e, kendi evlerinde tablet, e, bilgisayar ya da akıllı telefonlarıyla derslere katılıp e, ders sürecini birebir takip edebiliyorlar. E, ve online eğitim şeklinde de e, en azından e, virüs işleri biraz daha e, düşene kadar bu şekilde de devam edecekli gözüküyoruz.
Koronavirüs salgını süreci devam ederken direksiyon eğitimlerinde gerekli tüm tedbirleri aldıklarının altını çizen Gülen, önemli bir de hatırlatma yaparak direksiyon eğitimlerinin hafta sonu yapılamayacağını dile getirdi.
Direksiyon eğitimlerimiz pandemi sürecine uygun bir şekilde e, hocalarımızın e, maskeleri, eldivenleri, gerekirse siperlikleri ve aracın iç dezenfektanı her adaydan sonra e, temizlenerek ve yapılarak e, bu dersler aynı şekilde devam ediyor. E, ve Bolu içerisinde herhangi bir sürücü kursunda da şu ana kadar e, Covid ile ilgili ya da pandemi ile ilgili herhangi bir sorun yaşanmadı. Direksiyon uygulaması, e, uygulamalı ders hafta sonu bir süreliğine gerçekleşmeyecek. E, çünkü yasaklara uyumlu bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Ama online eğitimler hafta sonunda e, yoluna devam edebilecekler. Hocalar e, kendi bulundukları ev içerisinden online eğitimlerini verebilecekler. Şu an e, işte altmış beş yaş üstü bir adayımız olduğu zaman e, onun çıkabildiği saatlerde uygulama derslerini e, verdiğimiz gibi yirmi yaş altında da onların çıkabildiği ve dışarıda olabildiği saatlerde uygulama eğitimlerini veriyoruz ve e, süreci hem adaylar için hem de kendimiz için sorunsuz bir şekilde ilerletiyoruz.